Böyle bir video var.
Bum ne yapan be yarrak. Susan oğlum Ersin haslen kanak. Rap müzikte yeni akım kardes kafalar. G T A Tony Tanner illegal Escobar. Heves edip yapanlar geri çekilir. Burası WhatsApp Osmanlı Yeniçeri gibidir.
Tamam. Ne yapıyorsun Kemal? Ne yaptın sen?
Şurasına çarpması lazımdı da faul.
Ananı. Bravo Şükrü. Sarıyı da vurdun.
Kanka senin de atman lazım artık Efe.
Ya sen bir rahat ol Kemal ya. Sen bir rahat ol Kemal ya. Sen bir rahat ol Kemal ya.
Powerbank hesabım var ya, kim o?
Kemal izliyorsun.
Ali. Ali.
Kemal.
Ali Power.
Kemal izliyorsun.
Senin ben elini kolunu ya.
Abi çok iyiydi be.
İzliyorsun.
Oğlum niye öyle vuruyorsun sen?
Kanka elimden kaydı ya.
Kanka o eldivenden oluyor ya.
Evet ama. Bir şey yapıyor bana bak, bir şey yapıyor.
Geçir abi.
Abi çok iyi.
Biz yarrağı yemişiz ya.
Oğlum topu bilerek şey yapmak için.
Pozisyon verdi, pozisyon.
Pozisyon
Ne pozisyonu? Hiçbir yere vermedi.
Dördü ver. Hangi, nasıl bir sopayla oynatıyorsun? Ucu yok sopanın.
Tamam, şu şimdi bak.
Oğlum sen rahat ol ya. Bizim ihtiyacımız yok.
Kanka Düz vur, düz vur bak.
Ananı sikeyim. Bir daha vurayım, bir daha vurayım.
Senin sopa kötü.
Oğlum bilardoyu gerçekten öğrenene kadar büyük işkence çektim ama öğrendim buradan gitmeden. Kıbrıs'tan gitmeden öğrendim bak.
Tamam da yani bir kere koydum mu bir
İzle izle, bel arkasını izle.
Kanka düzgün vur Allah aşkına ya.
Bel arkasını kes.
Bin lirasını iddiaya girip burada oynamak istiyorum.
Ben kumar oynamıyorum kardeşim.
Kemal'in bir de bunu Kıbrıs'ta demesi. Harbi doğru.
Harbi.
Heh.
Kanka onda bir tuş var bak.
Kemal bahane arıyor amına koyayım basmamak için. Bu kadar şey olamaz bir insan.
Geliyor. Eray seni bir sonraki buluşmamızda seni döveceğim.
Hadi hadi.
altmış bir olsaydı, yüzde altmış bir olsaydı orada dursaydı geliyordu. yüzde altmış birde orası yeşildi.
Sen be- Sen benim, sen benim o altı yüz liralık bıçağımı şey yaptın ya amına koydum.
Ben
Sen bekle şimdi ya.
Sen oha lan. Sen onun için mi burada şimdi beni kaybettin?
Evet. amına koyayım.
Oha sen altı yüz euro kaybettin diye arkadaşına burada üç yüz euro mu kaybettirdin?
Senin ben karakterini sikeyim.
Bence adaletli
Ferit'in bakışı çok iyi. Şöyle bir videomuz.